Merhaba Gizem. Bugün bir buluşma oldu.
Merhaba.
Öncesinde de bir buluşma olmuştu. Kısaca bu süreci senden dinleyelim. Sen adalı mısın?
Evet, Büyükada'da yaşıyorum. 12 Temmuz'da bu kaçak akülülerle ilgili 80 kişi emniyette ama CİMER'le beraber toplam 150 kişi kamu görevlilerine görevini yapmaya ve bu kaçak akülüleri toplatmak üzere göreve çağrı dilekçesinde bulunduk. 30 günden fazla gün geçti ve bize bir şikayette bulunduğumuz dilekçelere istinaden
Bilmeyenler için konuşalım. Ve aküllülerin kaçak olanı ve olmayanı mı var? Yani aküllülerin bir yasal prosedürü var mı? İşliyor mu?
Adalarda tüm yaya yolları, tüm yollar yaya statüsünde. Özel istisnai durumlar hariç. Bunlar da nedir? Engellilere zaten plaka veriyor. UKOME'nin böyle bir şeysi var. 65 yaş üstülere bu araç hakkını veriyor. Bir de belediyenin kendi hizmet araçları var, bu ulaşımı sağlayan. Bunların haricindeki tüm araçlar adalar sınırlarında yasak. Ama 12 binden fazla bu kaçak akülülerden var. Bunu ticari olarak işleten de var.
12 bin çok ciddi bir rakam. Neredeyse adanın seçmen sayısından bahsediyoruz.
Seçmen sayısından fazla bir rakamdan bahsediyoruz. 10.500 seçmen sayısı. Bazı evlerde 8-10 tane var bu akülülerden. Bununla işte işleten ve para kazananlar da var. Bireysel amaçlı, konfor amaçlı kullananlar da var. Biz adalılar olarak 150 kişi şimdilik bu sayıyı 1000'e çıkartma <laughs> hedefimiz var. Bu kaçaklara hayır diyoruz. İlk dilekçemizi 12 Temmuz'da verdik.
Muhatap kimdir?
Muhatap bütün kurumlar, emniyet, belediye ve emniyet şimdi bize şey açıklaması yaptı. Bizim dilekçelerimizi ulaştırma koordinasyona göndermişler ama 30 gündür bunun bilgisini bize sunmadılar. Dolayısıyla biz vatandaş olarak bunu kendi kendimize, evet, UKOME'ye kendi kendimize bunu bilemeyeceğimize göre 30 günün sonunda bu dilekçelerimize ne oldu diye ikinci dilekçelerimizi veriyoruz şu anda.
UKOME'ye. UKOME'ye.
Durum bundan ibaret. İtirazı olan herkesi de illa bugün olması şart değil. İsterse emniyet direkt buraya gelerek, isterse CİMER üzerinden şikayette bulunabilirler. Çoğalarak dayanışalım. <laughs>
Emeğinize sağlık.
Sizlerin de.